Evet, herkese merhabalar. Yine bir videoda beraberiz. Bugünkü konumuz yine erken boşalma cerrahisi. Daha önce yaptığımız videolarda birçok soru aldık ve bu sorular doğrultusunda insanların yaptığımız ameliyatı kafalarını çizmekle ilgili biraz sıkıntılar olduğunu gördük. Ve bunun üzerine biraz daha teknik detay anlatalım ya da olayı biraz daha basitleştirelim ki tam olarak biz ne yapıyoruz, nasıl sonuca ulaşıyoruz, bu net bir şekilde anlaşılsın. Evet, bugünkü materyallerimiz yine bir peluşumuz var. Gördüğünüz gibi bu bir penis. Bunlar testisler, penisin uç kısmı, bu penisin yukarıdaki sırt kısmı. Yani sizin yukarıdan aşağı baktığınız zaman gördüğü tarafı ve burası da penisin alt kısmı. Şimdi bu üzerindeki bantları yapıştırarak size ne yaptığımı tam olarak anlatmak istiyorum. Bu peluşta şu görmüş olduğunuz siyah uzun bantlar dorsal penil, penil sinir dediğimiz yapılardır. Ne demektir bu? Penis başının duyusunu büyük ölçüde taşıyan sinirler bunlardır. Bu sinirler işte beynimizden, omuriliğimizden gelir. Daha sonrasında penisin sırtında sert fasyanın hemen bileşiminde uç kısma kadar ilerlemektedir. Dorsal penil sinirler. Ve bu sinirlerin küçük böyle yan uzantıları da vardır. Ama şu iki tane uzantı var ki uzantı var ki aşağı yukarı bir bölü iki ile bir bölü üç distalinde, yani ötesinde buradan ayrılır ve bu uçlar gelir penisin alt kısmında bizim frenulum dediğimiz yerde toplanır. Peki bu sinirler ne işe yarıyor? Cinsel ilişki sırasında penis başındaki bu sürtünmeler bir sinyali bu sinirler doğrultusunda beynimize kadar iletir. Ve belirli bir aşamaya geldikten sonra bu uyarılar ve beynimiz artık karar verir. Tamam, belli bir doygunluğa ulaştı, artık boşalma eylemi gerçekleşiyor diye. Şimdi erken boşalmada problem nedir? Beynin buradan gelen verileri çok yoğun işlemesinden kaynaklanıyor ve çok hızlı bir şekilde boşalmaya götürmesiyle ilişkilidir. Bazı çalışmalar var ki erken boşalma problemi olan insanlarda bu sinirlerin normalde olduğundan çok daha kalın olduğunu bize söylüyor. Hatta yan yoldaki sinirlerin bile kalınlığının arttığı yönünde bir makale bile var bu konuda. Peki biz erken boşalma cerrahisinde tam olarak ne yapıyoruz? İşte sizin merak ettiğiniz şey tam da bu. Bakın, dikkat ederseniz penis bölgesinde bir ilişki sırasında sizi boşalmaya götüren duyuların hepsi penisin baş bölgesinde ortaya çıkıyor. Penisin gövdesinden siz boşalmıyorsunuz. Ve özellikle frenulum bölgesi bu yandan giden sinirlerin, bu sinirlerin gelip birleştiği bir yerdir ve en çok duyarlı alanınız da sizin burasıdır. Peki o zaman biz ne yapacağız? Bu sinirlerin arkasından Hemen şu bölgede bu sinirlerin arkasından bu sinirlerimizi tamamen kestiğimizde şu an bu iletinizi durdurmuş olduk. Bizim yaptığımız şey, erken boşalma cerrahisinde yaptığımız şey tamamen budur. Bunun adı dorsal penil nörotomidir. Şimdi e, yayınlanmış olan makaleler çerçevesinde bir milimetrenin üzerindeki sinirlerini kesip altındakileri sağlam olarak bırakıyorlar. Neden? Penis başı tamamen uyuşmasın, artı çok ince liflerin çok da bir önemi yoktur şeklinde bir ifade var. Hatta ve hatta bu kesilen sinirlere tekrar dikiş atarak zaman içerisinde yavaş yavaş iyileşmesine de izin vermekten yana olan makaleler var. Doğru mudur bu? Bir bakıma doğrudur. Çünkü erken boşalma bir refleks mekanizmasıdır. Sizin sonradan e, sosyal hayatınızda, cinsel hayatınızda yavaş yavaş öğrendiğiniz olumsuz, olumsuz bir refleks şeklidir. Ve bu refleks arkı, bu sinirler kesildikten sonra düzelir. Ve ondan sonra sinirler tekrar iyileşmesine izin vermek, izin vermekte herhangi bir problem yoktur. Çünkü bu öğrenilmiş olan refleks ortadan kaybolduğu için beyniniz yeni sinir iyileşmesiyle birlikte yeni bir boşalma mekanizmasını kendi içerisinde kurabilir. Ama bu mekanizmayı hastalara anlattıktan sonra hastaların aklında şöyle bir endişe oluşuyor. Acaba bu sinir iyileşirse, iyileştikten sonra tekrar erken boşalma problemi beraberinde gelir mi? Şimdi yıllar içerisinde şunu gözlemledik. Evet, erken boşalma aslında özünde bir psikolojik problemdir. Psikolojik olarak bizim çocukluğumuz, ergenliğimiz, yetişme şeklimiz, kültürümüz, bir sürü travmalar birleşe, birleşip erkekleri erken boşalmaya itekleyebiliyor. Evet, psikolojiktir. Bir defa bu arkı kırdıktan sonra tekrar o psikolojinin yeniden sağlıklı bir şekilde oluşmasına izin vermek de mantıklı geliyor ama gelin görün ki bizim toplumumuzda e, bunun tekrar geri gelebilme korkusu bile başlı başına bir travmaya neden oluyor. O yüzden hastalarımızla biz e, konsültasyonlarımızda, muayenelerimizde birlikte şuna karar verebiliyoruz. Biz sadece sinirin burada e, kesip bırakmak değil, hatta kendi kendine iyileşme olasılığını azaltmak için aralarında küçük parçacıklar bile eksilttiğimiz olabiliyor. E, ve bununla beraber biz bir milimetrenin altındaki sinirlere müdahale edip etmemeye hastamızın klinik durumuna göre karar veriyoruz. Çok ileri safhada olduğunu, erken boşalma probleminin çok ileri olduğunu düşündüğümüz hastalarda bir milimetrenin altındaki ince sinirlere de müdahale ediyoruz. Hatta ve hatta e, çok uç noktadaki hastalarda e, artık te, tedavisi açısından zor olacağını düşündüğümüz hastalarda frenulum bölgesine kadar uzanan sinir uçlarına da ekstradan müdahale ederek ameliyatımızın başarısının yüzde yüz olması konusunda ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Bizim yaptığımız ameliyat tamamen budur. Ha, bu sinirin arka tarafına çıkan çok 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 ince dallar olabiliyor. Çünkü bunların sayısı herkeste eşit değildir. Bu ince dallar bazen büyüteç altında, mikroskop altında seçilme, seçilemeyen incelik dallar olabilir. O yüzden penis başında çok hafif duyular kalabilir. Bunlar problem değildir. Çünkü literatürün bile belirttiğinin, normal kabul ettiğinin ötesinde bir e, sinir e, kesisini zaten gerçekleştirdiğimiz için bu ince kılcallardan giden küçük duyuların hiçbir probleme neden olmaz. Hiç aklınızda böyle e, olumsuz bir düşüncede gelmemeli. Ameliyat sonrası çok hafif böyle sağda solda küçük hisleriniz olabilir. Bunlar normaldir. Önemli olan penisin büyük ölçüde şu ana sinir hattının ortadan kaldırılması, bunların aşırı uyarılmasının yavaşlatılması, bunlar gerçekleştiyse özellikle ve özellikle frenulum bölgesi, bu bölge çok önemlidir. Çünkü kendinizde de test edebilirsiniz. Boşalmayı en çok tetikleyen alan burasıdır. Buraya giden sinir uçlarınızı eğer biz çalışmasını azalttıysak, buranın duyusunu azaltabildiysek ameliyatınız zaten baş başına başarılı olmuştur. Şimdi bu kadar sinir üzerinde cerrahi yaparken, bu kadar penis uç bölgesindeki haritalandırmaya önem verirken penis başı dolguları ne yapıyor peki? Penis başı dolguları çok eski bir düşünce. Bu penisin içerisine dolgu enjeksiyonu yaptığınızda sinir uçlarına, uçlarının buradaki reseptörler vardır, alıcılar yani. Onların baskı altında kalarak duyarlılığını azaltmaya yönelik bir prensiptir. Teorisi doğru bile olsa penis başı dolgu uygulamaları için uygun bir doku değildir. Örnek vermek gerekirse, örneğin bir dudak dolgusu yapıyorsunuz, ne bileyim bir yanak dolgusu yapıyorsunuz. E, elinizle dokunduğunuzda cildiniz oynuyor. Yani cildin altında yumuşak bir tabaka var. Dolgular o yumuşak tabakanın içine yapılır ve oraya hacim katar. Orayı gerer. Penis dokusunda, penis dokusunda dokunduğunuzda altında böyle gevşek bir alan yoktur. Başlı başına spongiyoz, süngerimsi bir yapıdır. Tamamen incecik kılcal damarlardan oluşan bir yapıdır burası. Siz bunun içerisinde dolgu yaparak orada bir alana yayılmasını sağlayamazsınız. Yaptığınız her dolgu o bölgede bir sıkışma etkisi yaratır ve dolaşımı bozmak için bir risktir. Çok düşük dozlarda yapmak zorunda kalırsınız. Onun da bir etkinliği yoktur. Ve, ve en önemlisi penisin en duyarlı noktasının burası olduğunu söylüyoruz. Ve burası idrar yolunun hemen çok yakınındadır. İdrar yolu bunun çok, çok hemen dibinden geçer. Arasındaki uzaklığı belki ciltle idrar yolu arasındaki mesafe bir, bir buçuk belki maksimum iki milimetredir. Siz buraya zaten dolgu da yapamazsınız.
Buraya dolgu yaparsanız çünkü idrar yolunuz tıkanır bu sefer. Sıkışır, baskı altında kalır. E siz zaten bu bölgeyi uyuşturamadıktan sonra penisin gidip de üst bölgesinde bir yerler siz dolgu yapmışsınız, ne işe yarayacak? Yani etkisi tabii ki sıfır değil ama e, bizim attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmeli. Böyle bir deyim var biliyorsunuz. E, penis dolgusu yapmıyorum, saçma da buluyorum. E, ve sonuçta nörotomi prensibi son derece basit. Bu bir elektrik kablosu gibi ve bir ampule bağlı. Siz elektrik hattını kestiğiniz zaman ampulünüz söner. Bu kadar basittir. Ee, olayın temeli bu. Sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Detaylıca anlatmaya çalışırım. Gerekirse yeni bir videoda çekebiliriz. Teşekkürler.